Herkese selamlar arkadaşlar. Daha önce 3 Kuruş dizisiyle ilgili bir haberi sizlere aktarmıştık. Biliyorsunuz Show TV'nin fenomen dizisi Çukur final yaptı ve kadrosundaki önemli isimler bazı dizilerle anlaşma yaptı. Yaz sezonundan sonra birçok yapım bizi bekliyor. Çukur dizisinin final sahnesinde bir duvar yazısında İçeride dizisinden de bahsederken yeni yapım 3 Kuruş olarak mesaj verildi. 3 Kuruş'la ilgili sadece oyuncu kadrosuyla ilgili bilgiler paylaşıldı. İçeride ve Çukur tarzında beklenen dizide başrol olarak yine Aras Bulut İynemli, Mucize Doktor'dan ayrılan Taner Ölmez isimleri geçti. Onlar haricinde Sarp Akkaya, Murat Yıldırım, Tolga Sarıtaş, Uras Kaygılaroğlu, Ozan Dolunay isimleri de geçti. Ancak Murat Yıldırım'ın üst yapım ile yeni bir projeye imza attığı öğrenildi. Kadın oyunculara gelirsek Leyla Tanlar, Sinem Ünsal'ın da dizide olacağı iddia ediliyor. Konusu tam anlamıyla aktarılmayan dizide daha önce başrol için Çağatay Ulusoy'a teklif yapıldığı ancak oyuncunun nazikçe reddettiği bildirildi. Sosyal medyada birçok kullanıcıya ve bazı haber sitelerine göre adından bomba gibi söz ettirecek 3 Kuruş'a gün geçtikçe farklı isimler gündeme geliyor. TRT'de Masumlar Apartmanı'ndan ayrılan Farah Zeynep Abdullah, Uyanış Büyük Selçuklu'dan ayrılan Sevda Erginci, Baraj'dan ayrılan Biran Damla Yılmaz isimlerinden bazılarının diziye katılacağı iddia edildi. Ercan Kesal'ın Çukur'da oynamasından sonra Nazan Kesal'ın da bu tarz bir projede olmasına sıcak bakılıyor. Yani sosyal medya kullanıcıları bu isimleri görmek istiyor. Ayrıca bir zamanlar Çukurova'dan ayrılan Esra Dermancıoğlu'nun da ismi 3 Kuruş için geçti. Sizler de bu isimlerden hangisinin yakışacağını yorumlarda belirtip kanalımıza abone olmayı unutmayın.